Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta Survival Sunucusu kurma serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım. Yanımda tekrardan Next'ım var. Rıhtımcı kanka, hoş geldin.
Hoş bulduk kanki.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomda scoreboard ve arkadaşlar yetki pluginini yapacağız. O zaman fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce bu plugin'i kurduğunuz zaman sağ taraftaki scoreboard size böyle görünecek. Şimdi hemen onu hızlı bir şekilde ayarlayacağız arkadaşlar. Dosyalar kısmına geliyoruz. Buradan pluginler diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar Animated Scoreboard'a geliyoruz. Scoreboards ve burada arkadaşlar sizde bir sürü scoreboard olacak. Hepsini silmeniz lazım. Silelim. Sonra arkadaşlar yeni bir tane YML dosyası oluşturacaksınız. İsmini ben oyun board yapacağım. Hub'da da farklı bir scoreboard'ınızın olmasını istiyorsanız arkadaşlar hub board diye farklı bir de arkadaşlar scoreboard oluşturuyorum. Scoreboard'ların arkadaşlar kodlarını size linkte vereceğim. Geliyoruz. İlk önce arkadaşlar scoreboard'ımız bu oyun scoreboard'ı olacak. Buna geliyoruz. CTRL-C diyoruz. Buradan oyun board'ı yanlışlıkla şey olarak oluşturmuşum. Bir saniye. Oyun board'ımıza geliyoruz arkadaşlar ve CTRL yapıyoruz. Evet, oyun içindeki scoreboard'ımız bu şekilde. Şimdi hub scoreboard'ımızı ayarlayalım. Bu sayede arkadaşlar scoreboard hub'u kullanacağız. Geliyoruz. CTRL-C yapıyorum. Hub board'a geldim. CTRL-V yaptım. Kaydettim. Evet arkadaşlar, scoreboardlarımızı yaptık. Şimdi animate scoreboard'ımıza tekrardan geliyoruz. Buradan config YML dosyasını açıyoruz. Evet arkadaşlar, buraya çok dikkat izlemenizi tavsiye ederim. Burada arkadaşlar global. Global sizin oyun içerisinde scoreboard'ınız olması lazım. O yüzden oyun board'ımızı ekledik. Dünya. Dünya arkadaşlar World. Dünyanın ismi World. Hangi dünyanın ismi World'sa arkadaşlar oraya o board ekleyin. Benim World dünyası Hub dünyası olduğu için Hub board'ımı ekliyorum. John John da arkadaşlar benim oyunum olduğu için John John'a da oyun board'ımı ekliyorum. Sonra da Nether ve End diyor arkadaşlar. Bunları eklemezseniz End'e gittiğiniz zaman board'ınız gözükmez. O yüzden bunlara da oyun board'ımızı ekliyoruz. Burası önemli değil. Burayı böyle yapın arkadaşlar. Dediğim gibi burayı yani dünya hub'unuzdaki scoreboard'ınızı hub board'ınızı ekleyin arkadaşlar. Kaydet dedim. Evet, kaydet dedim arkadaşlar, oyunuma geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ASB reload atmamız gerekiyor bunun için. Reloadlıyoruz. Ve arkadaşlar scoreboard'ımız geldi. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şu an böyle gözüküyor. Ben hub'a gittiğim zaman da hub'da da farklı bir şekilde gözükecek. Hub diyorum. Sağ tarafta yetki ve bakiye gözüküyor. Hub'da da arkadaşlar orada gizemli kutu gözükmesi lazım. Geldim. Evet, gizemli kutu gözüküyor arkadaşlar. Gizemli kutu da bu buradan açabiliyorsunuz işte. Şimdi arkadaşlar sağ tarafta yetki kısmı işte default olarak gözükecek. Şimdi hemen hızlı bir şekilde yetki pluginimizi kuralım. Bunun için arkadaşlar NameTagEdit ve Group Manager pluginlerini kullanacağız. İlk önce NameTagEdit'i yapalım. NameTagEdit içinde arkadaşlar Groups YML'ye geliyoruz. Size burada farklı kodlar olabilir. Bunların hepsini silin. Açıklama kısmında linkini verdim arkadaşlar. Oradan Gelip CTRL-C, CTRL-V kopyala yapıştır yapıp arkadaşlar. Benim burada kendim yapmış olduğum kurucu, admin, moderatör, mimar taglarını ayarlayın. Evet, burada işimiz bitti. Şimdi Group Manager'a geleceğiz. Evet, Group Manager, Worlds, World ve Groups. Burada arkadaşlar bunların hepsini ilk önce silelim. Evet, sildik. Sonra Papaz Group Manager'a geliyoruz arkadaşlar. Burayı komple alıyoruz. Evet, yapıştırdık ve kaydet dedik. Şimdi arkadaşlar oyunumuza geleceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen reload atmamız lazım. O yüzden ilk önce manual atacağız. Group Manager kodunu reload diyor. Şimdi NT'ye reload atacağız. Bu da NameTagEdit pluginini reload diyor. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar taglarımız geldi. Tagları nasıl permleri veriyorsunuz onu göstereceğim. Manual diyoruz. Mesela Next'ıma admin verelim. Evet, admin oldu. Kurucu verelim. Şimdi arkadaşlar kurucu oldu. Evet arkadaşlar, ilk önce yazdığımız zaman size böyle gözükecek. Böyle gözükmesi çok normal. Şimdi altta batıyoruz. Pluginlerimize geleceğiz arkadaşlar. Ondan sonra yeni bir tane plugin kurmamız lazım. O da chat format. Ben de bir tane chat format pluginini kurmuştum. Ben bunu yanlış kurmuşum. O yüzden bunu sileceğim. Size arkadaşlar bu linkini de vereceğim açıklama kısmında. Hemen chat formatı bulayım. Arkadaşlar chat format pluginimiz bu. Bunu kurun. Başka chat format kurarsanız arkadaşlar chat'te gözükmeyecektir. O yüzden bu plugin'i kurmamız lazım. Ben buradan 3.3'ü kuracağım. Siz de 3.3'ü kurarsanız sıkıntı çıkmayacaktır. Hemen bir load atalım. Evet arkadaşlar, pluginimizi kurduk. Şimdi chat'e bir şey yazalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar oyuncu olarak çıktı. Next time sen de bir şey yaz kanka. Evet. Şimdi arkadaşlar buradaki sorunumuz da beyaz gözükmesi. Beyaz gözükme sorununu hemen ortadan kaldıracağız. Pluginler. Chat formatın içine giriyoruz ve config yml diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra burada default formatta arkadaşlar player name'in başında R olacak burada. Hemen onu silelim. Chat format reload atıyoruz ve tekrar chat'e yazdığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi oyuncuda gri gözüküyor. Next time kanka bir de sen yaz. Evet, onda mavi. Ben de arkadaşlar kurucu yaptığım zaman da kırmızı gözüküyor. Evet, bu kadar da arkadaşlar. Bu arada warp'ta slash warp yazma sorununda arkadaşlar OP dışında olmuyordu. Onu da ben permlerin içinde kaydettim. Bu arada arkadaşlar sunucumuzda yetkili alım vardır. İstediğiniz gibi katılabilirsiniz. Discord sunucuma açıklama kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Everyday normal motherfucker.
I told you in the first song, I'll tell you in another.
I'm just a regular, everyday normal motherfucker.
I don't have a girlfriend, my hand's my only lover.